Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte Solar Smash adında bir oyun oynayacağız. Yani bu oyunlarda gezegenleri yok edeceğiz. Evet, Planet Smash diyerek başlıyoruz. İlk önce güzel dünyamızda başlıyoruz. 8 milyar nüfusu var. Şöyle canım Türkiye. Gece. Tamam. Şimdi Türkiye'yi şey yapmayacağım. Oy, dur. Şu. Sadece Türkiye'yi almayacağım. Doğu kısmı biraz gitmiş ya. Ya bence en baştan yapalım. Ben Türkiye'ye şey aldım. Lan! Evet. Lan! Abi çıkan reklama bak ya. Bu mu bizden bir sıkıntı mı var la? Neyse gelelim güzel Türkiye'mize. Yanlışlıkla bir yere şey oldu ama. 0.5 lan Türkiye gitmiş. Reset. Reset. Ya oğlum gene mi reklam ya? Gene reklam. Çok da tavsiye et. Bir sürü reklam çıkıyor. Neyse benim canım Türkiye'm nerede canım? Abi sanki elektrikli testereyle dünyayı kesiyorum gibi. Tamam, benim canım Türkiye'm burada kalsın bir. Öbür yerleri tank keselim abi. Şöyle. Başka şeyler de diyelim. Bu arada 3 milyar nüfus kaldı. Eski haline geri getirelim. Yoksa Türkiye'm öldü mü? Hayır, bir şey olmaz. <laughs> Neyse abi. Şu var, bu neymiş? Ne? Ha, bu ne?
Afrika. Oha, Afrika'nın içinden geçtik. Afrika değil mi bu? Yo, burada Arjantin var. Afrika değil la bu. Afrika nerede peki? Ha, Afrika. Afrika'nın tam anlamıyla içinden geçti. 760 milyon kişi kaldı. Onların hepsi de bana abone olsun bakayım. Neyse. Amerika nerede? Orayı patlatayım da Mr. Beast, PewDiePie gibi büyük YouTuber'lar olmasın derken sıfır. Abi kimse kalmadı dünyada. Böyle bir yerde yaşayabilir misiniz abi? Neyse, başka bir gezegen seçelim. Hemen Güneş sisteminden Uranüs diyelim. Hadi bakayım. Uranüs. Oğlum Uranüs'ün halkaları mı vardı lan? Neyse. Uranüs'ün de içinden geçelim. Şu var ya 70 azalıyor. İşte onu sıfıra indireceğim. <laughs> Uranüs halkalara eriyor. 20'de şu an, 19, 18, 17. Kimse bu gezegende yaşayamaz artık. Yaşamıyordu da yaşayamazdı. Şimdi başka bir gezegen seçelim. Bunu bu sefer içinden geçeceğim. İyi izleyin. İyi izleyin. Öbür gezegenin içinden geçeceğim. Neptün. Lan! O şanslı gezegen Neptün. Lan! Oğlum çıkan reklama bak lan. Evet. Ne diyorduk? Şanslı kişi Neptün. Oğlum niye bütün gezegenlerin halkası var? Neyse abi. Neptün'e ay, dünya çarpıyor Neptün'e. Oğlum dünya ne kadar küçükmüş. Neptün'ün yanında dünya çok küçük. Neptün'ün halkaları. Neptün'e bir uzay yıldırımı çarpalım. Of. Bugün kıyamet günü. Tövbe tövbe. UFO yağdıralım Neptün'e. Şöyle bir sürü. Lan bu ne? Bu yeni gelmiş. Ben eskiden oynuyordum, bu yoktu. Oğlum uzay köpeği. Oha! Bunlar vardı. Abi eskiden en sevdiğim şuydu abi. Mor uzaylı. Geliyordu bir tane çakıyordu. Bak bak. Görüyor musunuz abi?
Başka ne var? Aha, göktaşı yağdıralım Neptün'e. Hatta dur. Bunu biraz abartalım. Hadi bakayım. Hatta meteor yağmuru yapalım. Bunu da abartalım. Heh, şöyle. Neptün'ün içinden geçeceğiz. Bakalım. Peki güneşe atsam? Güneşe doğru atsam olmuyor. Son kez Neptün'ün içinden bir dünya geçsin. Ve kara delik. Aynen kara delik. Kara delikler gelsin. Bir dakika lan, biz dünyayı patlatmadık mı? O zaman nasıl dünya Neptün'ün içinden geçiyor? Ben onu anlamıyorum. %10'da kaldı. Bir uzay yıldırımı çarpalım. Hatta bir sürü uzay yıldırımı çarpalım. Oha oha, ne kadar azalıyor. 8, 7, 6, 5, 4. Ah be, 4 olmadı. 4, 3. Hadi lan 3. Hadi lan. 3, 2, 1, 0 olma. Tamam. Neptün artık böyle. Ama hala yeterli değil. Neptün'ü güneş sisteminden sileceğiz. Ve sildik arkadaşlar. Video burada bitiyor. Hem zaten video süremiz de dolmuş. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.